Kul, Habibi edibine ümmet olma şerefini bizlere bahşeden, kainatta en kıymetli nimet olan iman ve İslam'ı gönüllerimize yerleştiren, sabahın seher vaktinde adım adım kalp atışlarımızın sesini duyacak kadar sessiz sessiz bir şekilde Kâbetullah'ın şu şubesinde bizleri bir araya getirip buluşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Edibi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ondan Hazreti Adem'e ve bu ikisi arasında gelmiş geçmiş bütün Resul ve Nebilere şuradan salat ve selam ediyoruz. Ey Rabbimiz haberdar eyle. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak kıldığımız namazımızı, namazlarımızı, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, Sure-i Celileleri, getirdiğimiz zikirlerimizi, tesbihatlarımızı, istiğfarlarımızı katında makbul eylesin inşallah. Şu seher vaktinde geçici ölümden bizleri uyandırarak, hak ve hakikatin peşinden getirerek Kâbetullah'ın şu şubesinde bizleri bir araya getirdi. Rabbim bu buluşmamızı, bu bir araya gelmemizi cennetinde de aynı şekilde bir araya getirebilmeyi, buluşturabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Sabah namazını ikame ederken ilk rekatta Rahman suresinden bir miktar okudum değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak ismiyle başladım. Öyle bir isim ki rahmetinin, şefkatinin bütün kainatı kuşattığı bir isimle başladı. Er-Rahman dedim. Sonra Kur'an'ı öğrettiğini ifade ettim. Allemel Kur'an, halakal insan, insanı yarattığını bildirdi ve allemehul beyan, ve insana bilmediği birçok şeyi öğrettiğini, beyan ettiğini haber verdi. Sonra Rabbimiz bu surede Göklerin, yerlerin yaratılmasını haber veriyor. İnsanın bir balçıktan yaratıldığını, ins ve cinnin yaratıldığını bizlere beyan eder. Sayısız nimetleri verdiğini haber verer. Yeryüzünün, kainatın, insanın hizmetine sunulduğunu bizlere haber verir. Onun içerisinde nice nebatat ve meyvelerin bizim için yaratıldığını haber verir. Yani kainatta olan her şeyin insanın hizmetine sunulduğunu detaylı bir şekilde surenin devamında Rabbimiz bize haber verir. Sonra her bir nimeti ifade ettikten sonra, yani kainattaki her şeyin insan için yaratıldığını haber verdikten sonra peş peşe o halde Rabbinizin hangi nimetini yalanlıyorsunuz diyerek bizlere serzenişte bulunuyor değerli kardeşlerim. Birçok nimeti ard arda ifade ediyor. Hemen peşine defaatle, defaatle tekit ederek, tehdit ederek o halde Rabbinizin hangi nimetini inkar ediyorsunuz? Allah'a hamdolsun. Yeryüzünde bir insana verilecek olan en kıymetli nimeti Rabbimiz bize bahşetmiş. İman ve İslam nimeti. Yeryüzünün tamamı bizim de olsa, kainatın tamamı bir kişiye de verilmiş olsa, onun mukabilinde vallahi iman ve İslam nimetini satın alamaz. Onun için ahiret yurdunda mücrimler, günahkarlar Yüce Rabbimize seslenecekler. Ey Rabbimiz, bizi dünyaya bir kez daha göndersen de senin iman ve İslam hakikatin ile buluşsak, salih ameller işlesek, feryadı figan içerisinde böyle bağırışıp duracaklar. Yüce Rabbimiz onları diyor dünyaya göndersek, dünyanın nimetlerini tamamını da verseler, bir o kadarını daha verseler, bu cehennem azabından kurtulamayacaklar buyuruyor. Onun için en büyük nimetle bizleri Rabbimiz kuşatmış. Rabbimizin hangi nimetini inkar edebiliriz ki? Değerli kardeşlerim, namazın ikinci rekatında da Tegabun suresinden bir miktar okudum. Okuduğum ayeti kerimelerin başlangıcında Rabbimiz, evet bizlere sayısız nimetler verdi Rabbimiz. Hiçbirini inkar edemeyiz.
Ancak nimetlerle beraber bir takım külfetler de bizlere yükledi. Dünyanın güzelliklerinin yanında sıkıntılarıyla da bizleri imtihana tabi tuttu. Onun için Rabbimiz Tegabun suresinde مَا أَصَابَ مِن مُصِيبَةٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. İnsanın başına musibet olarak, sıkıntı ve darlık olarak ne gelmişse, insanın hoşuna gitmeyen, insanı zora sokan ne varsa, ama ne varsa hepsi Allah'ın izniyle gerçekleşmekte olduğunu haber verdi Rabbimiz. Sonra Rabbimiz Allah'a ve Resulüne itaat etmeyi emretti. Allah'a ve Resulüne ve ati'ullaha ve ati'ur Resul. Allah'a ve Resulüne itaat ediniz. Hani biz Kur'an'a iman ettik. Allah'ın beyanını işittik ve itaat ettik. Peygamberlerin, peygamberin sözlerine ihtiyaç yoktur diyen, sadece Kur'an'ın hükümlerine biz uyarız diyen bir takım kişiler de var ya, onlara Rabbimiz adeta sesleniyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Müminler ancak bütün işlerini layıkıyla yaptıktan sonra Allah'a tevekkül ederler. İşlerini, bütün amellerini Allah'a arz ederler, karşılığını Rabbimizden beklerler buyurduktan sonra bizleri çok önemli bir hususta ikaz ediyor, uyarıyor Rabbimiz. Sonraki gelen ayeti kerimeleri değerli kardeşlerim, zihinlerimize kazıyalım adeta. Dedik ya, dünyanın birçok nimetiyle beraber külfetiyle de imtihana tabi tutuluyoruz. O imtihanlardan belki de en ağır olanları Rabbimiz bize haber verir. Buyurur ki bize seslenerek, ey iman edenler, ey inananlar topluluğu, eşleriniz ve çocuklarınız sizin için birer düşman olabilirler. Onlardan sakınınız.
Dünyada en çok değer verdiğimiz, en çok sevdiğimiz, yeri geldiğinde canımızı feda edeceğimiz kimler vardır desem, eşimiz ve çocuklarımız deriz değil mi? İşte Rabbimiz bu hususa dikkat çekerek, eşleriniz ve çocuklarınız sizin için düşman olabilirler, onlardan sakınınız. Nasıl bizim için düşman olabilir değerli kardeşlerimiz, eşlerimiz ve çocuklarımız? Eğer İslam'ın hakikatleriyle beraber onların şu dünya hayatını geçirmelerini sağlayamıyorsak, bakınız buraya geldik, camiye gelirken eşimizle, çocuklarımız ile gelemediysek, onları bu güzelliklerle buluşturamadıysak, güzelliklerle buluşmayan, Allah'ın hak ve hakikatiyle buluşmayan her bir kimse düşma, e, düş, e, şeytanın şerriyle, onun vesvesesiyle mutlaka karşılaşacaktır ve mutlaka şeytanın aldatmış olduğu kişiler arasına dahil olacaktır. Allah muhafaza. Onun için bu duruma işaret ederek sonrasında gelen ayeti kerimeyle de bunu tekit ederek içine bir de mallarımızı katarak İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Sizin çocuklarınız ve mallarınız sizin için birer imtihandır. İmtihan vesilesi, imtihan sebebidir buyuruyor. Bütün bunlara karşı eğer Rabbimizin hak ve hakikatiyle eşlerimizi ve çocuklarımızı buluşturabiliyorsak, vallahu indehu ecrun azim. İşte Allah katında en büyük mükafat onun zat-ı uluhiyetindedir. Allah katındadır bunun karşılığındaki mükafat. Değerli kardeşlerim, iman ve İslam hakikatiyle Rabbimiz bizleri buluşturmuş ama amelleri bize bırakmış. Eğer salih ameller ile imanımızı takviye etmiyorsak, salih ameller ile imanımızı kuvvetlendirmiyorsak, imanın Allah muhafaza hiç ummadığımız bir andan kalbimizden çıkabileceği ihtimalini de Rabbimiz haber veriyor. Son nefese kadar imanı muhafaza etmemiz gerektiğini ve iman ve İslam ile son nefesimizi vermemiz gerektiğini Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de yine bizlere haber veriyor. Onun için iman ile ameli bazı alimler birbirinden ayrılmaz iki unsur olarak haber verirler.
Birinin yok olmasıyla diğerinin zayıflayacağını ve nihayetinden kalbimizdeki imanın zerresinin dahi en nihayetinden kalpten çıkıp gidebileceğini bizlere haber veriyor İslam alimleri. Peki değerli kardeşlerimiz, eşlerimizi, çocuklarımızı İslam'ın bütün güzellikleriyle buluşturmak için çaba sarf etmemiz gerektiğini yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz akıbetinin eğer böyle olmazsa çok hazin bir sonuçla neticeleneceğini haber veriyor. Kû enfusekum ve ehlikum nâran ve kûduhen nâs vel hicâra. Kendinizi, nefsinizi ve neslinizi yani çocuklarınızı yakıtı taşlar ve insanlar olan ateşten, cehennem ateşinden koruyunuz buyuruyor Rabbimiz. Efendimiz onun için kullukum ra'in ve mes'ulun an ra'iyetihi buyuruyor. Hepiniz çobansınız, sürünüzden sorumlusunuz. Evin reisi adam bir çoban misalidir, eşinden ve çocuğundan sorumludur. Evin hanımı kadın çoban misalidir, eşinden ve çocuklarından sorumludur buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İnsanoğlu elbette hata yapacak, elbette kusur işleyecek, günaha elbette girecek. Yüce Rabbimiz, eğer siz günah işlemeyen bir topluluk olsaydınız Allah sizi yok ederdi. Sonra günah işleyip sonra tövbe istiğfar eden bir nesil, bir toplum yaratırdı buyuruyor. Elbette hatamız, kusurumuz olacak. Onun için buradan özellikle gençlere sesleniyorum. Ey gençler, annenize ve babanıza Allah'tan sonra itaat edilmesi gereken kişiler olduğunu biliniz. Onlar sizi günaha sevk etmediği müddetçe her bir isteklerinin, taleplerinin Allah'ın emri kadar mukaddes ve değerli olduğunu biliniz. Anne babaya öf kelimesinin bile yasaklandığını Rabbimizin kerim kitabımızda haber verdiğini biliniz. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Sakın ha anne ve babanıza öf bile demeyiniz. Onları azarlamayın. Nasıl onlar küçükken size şefkat kanatlarını germişse siz de onlara merhamet kanatlarını gerin ve güzel sözlerle hitap edin.
Şunu bilin ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ragime enfü, thümme ragime enfü, thümme ragime enfü. Burnu yerde sürsün, burnu yerde sürsün, burnu yerde sürsün. Kimin burnu yerde sürsün? Anne veya babasından birisi ya da her ikisi bir evladın yanında ihtiyarlayıp da onlar vesilesiyle cenneti elde edemeyen kişinin burnu yerde sürsün. Tehdidini Cenab-ı Hak bizler için, Cenab-ı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bizler için yapıyor. Onun için gençler, ne olur anne ve babalarımıza karşı en ufak bir saygısızlık yapmayalım. Rivayet edilir ki Hazreti Musa Rabbimize seslendi. Ey Rabbim, cennette benim komşum kim olacak? Bana gösterir misin diye niyazda bulundu da Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya dedi ki, falanca beldeye git, orada bir kasap var. O kasap senin ahirette cennette komşun olacak buyurdu. Hazreti Musa o beldeye gitti, o kasabı buldu, dükkandan içeri girdi. Kendisini misafir edip edemeyeceğini sordu. Kasap elbette ederim, sen Allah'ın misafirisin diyerek mukabelede bulundu. Adam dükkanı çalıştırırken bir süre izin istedi misafirinden, Hazreti Musa'dan. Bana müsaade et on beş yirmi dakika, bir yerde işim var, onu görüp geleceğim dedi. Derken on beş yirmi dakika sonra kasap döndü. Bir süre daha çalıştı. Yeniden müsaade istedi misafirinden. Sonra bir süre daha geçtikten sonra adam tekrar dükkanına geldi. Üçüncü kez, üçüncü kez müsaade isteyip evine gitti kasap. Hazreti Musa da peşinden gitti, adamı takip etti, merak etti. Acaba ne işi var böyle? Defaatle müsaade isteyip gidip geldi. Sonra Hazreti Musa da adamla beraber adamın evine girdi.
Adamın efendim yaşlı bir annesi olduğunu gördü. Uzaktan takip etti. Yüksekçe bir yere annesini yatırmış, bir mekanizma ile aşağı indirdi. Onun yemesini, içmesini, ihtiyacını karşıladı. Tekrar yukarı çıkacağı esnada adamın kulağına o yaşlı kadının bir şey fısıldadığını duydu. Sonra onu anlayamayınca o adama dedi ki, bu aciz ihtiyar kadını yedirdin, içirdin, sonra da tam tekrar yatağını yükselteceğin zaman senin kulağına bir şeyler fısıldadı. Ne dedi diye sordu. Adam, bu benim annemdir dedi. Yatalaktır. Onun gün içerisinde mutlaka ihtiyaçlarını gidermem lazım. Gün içerisinde belli vakitlerde ihtiyacını gideririm. İhtiyacını giderdikten sonra tam yatağını kaldıracağım zaman kulağıma şöyle her zaman fısıldar. Yavrum, yavrucağızım, Hazreti Musa cennette Rabbim seni komşu eylesin diye bana dua eder buyurdu. Anne ve babanın duasını görüyor musunuz? Hazreti Musa bu olaya böyle vakıf olur. Bu, bu kıssa gerçektir değildir. Bizim için çok önemli değil. Önemli olan hisse alabilmek. Onun için cenneti elde etmenin en kestirme yollarından birisi anne ve babamızın dünyadayken duasını alabilmek. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yavrum komşu olasın dedirtebilmek. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bizlere tıpkı Hazreti İbrahim'in Allah'a dost edindiği gibi dostlar edinmemizi ifade eden şu hadisi şerifiyle inşallah sohbetimi tamamlamak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, cennete bir adam konulur. Cennet gözün görmediği, kulağın işitmediği nice nimetlerle donatılmış, mümin ve muttaki insanlar için müjdelenmiş ebedi istirahatgahımız değil mi? Cennet. İşte oraya bir adam konulur. Adam sağına bakar, soluna bakar, arkasına bakar, önüne bakar, bir şeyler arar.
Cenab-ı Hak melekleri vasıtasıyla şu cennet ehli kuluma sorun, etrafına niçin bakıp duruyor, neyi arayıp duruyor? Melekler adama aynen bu soruyu yöneltirler. Adam, Ya Rabbi, dünyadayken benim bir dostum vardı. Dünyadayken benim bir sevdiğim vardı. Bana her zaman hak ve hakikati gösterir. Her zaman senin rızan doğrultusunda yaşama hususunda bana tavsiyelerde bulunan çok sevdiğim bir arkadaşım vardı ya Rabbi. Fakat şöyle sağıma, soluma, arkama, etrafıma bakıyorum. Onu göremiyorum. Onun da benim gibi cennet ehli birisi olmasını umut ediyordum ya Rabbi diye seslenir. Cenab-ı Hak o kuluna, ey kulum, onun da cennette seninle beraber olmasını mı istiyorsun? Adam sevinerek, evet ya Rabbi, dünyada çok sevdiğim, dünyada dostum dediğim o kimseyi yanımda istiyorum ya Rabbi. Rabbimiz meleklerine o kulumun sevdiğini, dostunu onun yanına koyun der. Ve böylece belki de cehennem azabındaki duraklardan bir takım duraklara uğrayacak olan o adam, o dostu sayesinde cennete kavuşur arkadaşıyla beraber. Şimdi kardeşlerim, soruyorum size. Birkaç soruyla şimdi sohbeti tamamlayayım. Soruyorum sizlere ve kendi nefsime evvela. Bizleri bizim vasıtamızla belki cehennem azabına düçar olmuş bir dostumuzu cennete koyacak kadar sevdiğimiz bir arkadaşımız, dostumuz var mı? Ya da belki cehennem duraklarına uğrayacakken bir dostumuz sayesinde cehennem azabına düçar olmadan bizi cennete kavuşturacak, onun yanına koyacak bir dost edinebildik mi dünyada? Rabbim böyle dostlar edinebilmeyi, cennetiyle, cemalullahıyla, dostlarıyla beraber cennete girebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Günümüz aydın olsun, haftamız bereketli olsun, ömrümüz Geçmiş ömrümüzden daha bereketli, daha fazla Rabbimizin rızasına muvafık salih ameller ile geçirebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Uzaktan yakından şu cami-i şerife gelerek camimizi şenlendirdiğiniz gibi Rabbimden dünyamızı ve ahiretimizi şen eylesin inşallah. Rabbim hepimizden razı ve memnun olsun. Vaiz hocamızın duası ile akabinde şöyle bir musafaha yapıp güneş de zaten belli bir seviyeye ulaştı. İnşallah iki rekat bir işrak kuşluk namazı kılmak suretiyle de inşallah bu günümüzü daha güzel, daha bereketli hale getirmeye devam edeceğiz. Rabbim hepimizden, hepinizden razı ve memnun olsun inşallah.